Şimdi iki elini ileri doğru uzat. İleri doğru. Şu hareketi zorlayarak ne kadar sağ için istiyorum.
Tamam.
Dene, dene. Evet, göreyim. Koy elini. Öbür elinle yapmanı görelim. Solu burnuna değdir, aç. Değdir, aç. Şöyle yap. Peki iki elini tekrar ileri uzat ve havaya kaldır. Bir ayağa kalk, yürüyüşünü göreceğim. Kap, kapıya doğru şöyle bir yürü gel. Gel bana doğru. Evet, başlayalım. Çok güzel. Güzel. İki elini de ileri doğru uzat. İki elini de havaya doğru kaldır.